Ha burada lan. Oğlum bu ne?
Bir tane arabayı baltayla vurduk. Arabanın gözleri kırmızı oldu. Yanmaya başladı.
Oğlum bu ne lan harbi? Bakayım bana mı gelecek?
Ya ben bunu, ben bunu indiremiyor muyum?
Sürebiliyor musun? Efe hayır.
Yok oğlum.
Efe araba motoruna bin, ölme. Bu ne oğlum?
Oğlum çıkardığı sesleri duymuyor musun, korna seslerini?
Evet. Aa bana bana geliyor, bana geliyor.
Yani bence senin o arabada sıkıntı var, hiç bırakma o arabayı.
Evet, bek bir şey değil mi? Bunu satabilirim lan aslında.
Bunu git garajına koy, git garajına koy.
Garaja koymayacağım, satacağım.
Satamazsın böyle, garajına koy. Git sat abi ya. Arkadaşlar sen bu, bu araba ben giderim bu arabanın arkasından.
Kaldı. Kaçıyor. Patlatamıyoruz mu Efe? C dört falan varsa vursana.
Ben bekle dur, ben normal normal şeylerle
Oğlum ne oldu biliyor musun? Bu market önünde durmuştu ya bu araba. Bindim. Ara sokaktan bir geldi, güm etti. Bak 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 beni kovalıyor, bak bak. Bu ne lan?
İlk videomda bu kadar heyecanlı olmayı beklemezdim abi.
Ben kaçıyorum Efe, bu beni yakalayamaz bence.
Ben de kaçıyorum ya. Abi az önce evimden çıktık Taner'le, benim evimden. Abi arkamızdan bir şey kovalamaya başladı. Taner'in karakterinin aynısı. Ne oldu? Bu nasıl senin önüne geldi? Abi burada bir ceset var. Ceset var.
Aa.
Excuse me, hazmat. You're so fucking annoying me right now.
Ne?
I don't think there's